Sizinki çekiyor mu lan?
Yok abi.
Ha, şu tepeye çık bir yere bir. Yok. Ah Serçe.
Abi, buldunuz mu?
Ha, bulduk bulduk. Her zaman gidip geldiğimiz yer olduğu için elimizle koymuş gibi bulduk. Lan oğlum salak mısın sen? Burada internet çekmez, navigasyon bulmaz.
Abi benim telefon da çekmiyor vallahi. Ağaca çıktım, konum aldım.
Lan o adam nasıl konum gönderdi?
Burası yüksek abi. Gelince çeker nasıl olsa.
Lan oraya gelsek çekse ne yazar?
Haklısın abi.
Serçe, şu ormanda gördüğüm en sağlam odun sensin biliyor musun? Bunu nasıl başarıyorsan bize de söyle, biz de nasiplenelim.
Estağfurullah abi, teveccühün. Abi siz navigasyonla uğraşmayın. Sese doğru gelin abi.
Ne sesi lan? Serçe. Lan oğlum böyle adres mi verilir? Kızın aklını oynatacaksın lan yerinden. Ya içeriden biri çıksa çatışmaya girsen. Lan sen.
Abi özür dilerim. Kolay olsun diye şey ettim.
Ormanda yankı yapıyor Serçe. Ses ortalığa dağılıyor Serçe. Böyle kolaylık mı olur abi Serçe? Vallahi bundan sonra bütün adamlarımı sınavla seçeceğim. Kızı onlardan kurtardık ama bizimkilerden kurtaramadık. Maksut.
Efendim abi.
Ne oldu, yüzündeki gülücük kayboldu? Hı? Bana bak. Bir de öyle yersiz yurtsuz gülersen vallahi seni navigasyonla çarparım.
Emredersin abi.
Gel buraya kadar. İki adım kalsın, olduğun yerde say. Hay Allah'ım, sen beni niye böyle sınarsın ya koca Rabbim?
Abi.
Hı.
Abi bizimkilerin elinde fener yok mu?
He.
Abi bu feneri böyle sağa sola yukarı falan yapsınlar. Biz buluruz onların yerlerini.
Ha.
Deneyelim derim.
İyi, deneyelim. Serçe, iki kanadını aç beni iyi dinle.
Evet abi.